Ben de kalbimin üzerinde. Bana söz ver. Baban ne derse desin evlendiğimizi söylemeyeceksin. Uygun bir zamanda birlikte açıklayacağız, tamam mı?
Tamam. Umarım babam çok üstüme gelmez. Öfkeden kudurmuştur şimdi.
Ben de geliyorum. Seni yalnız bırakamam.
Ama Mahir.
İtiraz istemem. Yürü bakalım. Abi geliyorum.
Tamam. Allah yardımcınız olsun. Cezanız ağır olacağa benzer.
Kızım sen Menderes'i görmeye gitmiyor muydun?
Onları bırakıp nasıl gideyim Sadakat abla?
Baba. Lütfen. Kız, bağır, çağır. Ama böyle yapma. Baba. Konuşmayacak mısın benimle?
Ben sana ne diyeyim ki evladım? Ne baba bildiğim var ne aile.
Öyle değil. Öyle olmadığını biliyorsun.
Hiçbir şey bilmiyorum artık. Ne kadar yabancılaşmışsın bize meğer. Benim Gazel diye bir kızım vardı. Ama o böyle şeyler yapmazdı.
Ben yine senin kızınım baba.
Benim kızım babasının isteklerini, babasının sözünü ezmez, kaçıp gitmezdi. Baba ocağını rızasız terk etmezdi.
Böyle olmasını istemezdim. Ama mecbur kaldım.
Neye mecbur kaldın Gazel? Dövdük mü? Sövdük mü? Eve mi kapattık? Ne yaptık bunu hak etmek için ha? Ne yaptık?
Baba. Tamam ne olur biraz sakin olalım.
Sen beni hiç anlamadın baba. Sadece kızdın, bağırdın, yasakladın. Hatta Mahir'i hapse attırmakla tehdit ettin. Ama işe yaramaz, tamam mı?
Şşş.
Çünkü biz...
Siz ne?
Bizi ayırmaya kimsenin gücü yetmez. Bunu kabul etsen iyi olur. Dar kafalılığı bırakıp biraz bizi anlamaya çalışsaydın... Böyle olması gerekmezdi.
Yazıklar olsun!
Baba?
Gözün gibi sakın büyüt! Bu boya getir! Sonra işittiğin laflara bak. Ölümüme neden olacak bu kız.
Baba ne olur sakin ol.
Ben kolonya getireyim.
Baki Bey.
İyi misin oğlum? Var mı bir eksiğin? Bir ara rahatsızsın. Getirdim, getirdim.
Dışarısı bensiz çok sıkıcı olmalı. Beni görmeden duramadığına göre.
Dava dosyanı inceledim. Her şey aleyhinde. Mahkemeye çıkar çıkmaz hüküm giyeceksin. Büyük ihtimalle de cezan müebbet olacak.
Çok hoşuna gidiyor değil mi? Beni burada görmek tam senin tarzın. Anlıyorum tabii. Ancak benim elim kolum bağlıyken cesaretin artıyor.
Hiçbir şey anladığın yok. Bunun ikimizle alakası olmadığını bile anlamıyorsun. Konu Leyla.
Leyla mı?
Leyla çok hasta. Durumu her geçen gün kötüleşiyor.
Hasta mı? Ne saçmalıyorsun sen?
O ölüyor Menderes. Beynindeki bir şey onu öldürüyor.
Saçmalama dedim. Ne biçim bir oyunun peşindesin bilmiyorum ama hemen kessen iyi olur. Böyle bir şeyin şakası bile olmaz.
Her geçen gün ölüme bir adım daha yaklaşıyor. Bir sürü ilaç içiyor. Hiç mi fark etmedin?
Vitamin onlar. Sadece tansiyonu yüksek son günlerde.
Sana yalan söylüyor. Fazla zamanı kalmadı. Tedavi olmasının önündeki tek engel de sensin.
Olamaz. Gerçek olamaz.
Hoş geldiniz Asuman Hanım. Şey, başınız sağ olsun. Sizi bu kadar çabuk beklemiyorduk.
Başsız sürüyü kurtlar kapar Ceyda. Menderes'in odasındayım. Yeşim Hanım gelince yanıma gelmesini söyler misin?
Tabii efendim.
Merhaba.
Gel Yeşim. Yapmamız gereken çok şey var. Hemen başlasak iyi olur.
Benim de kendim bir şeylerle oyalamam lazım. Aklındakileri anlat. Her neyse gece gündüz uğraşmaya razıyım.
Şu andan itibaren Mermertay Holding'in yönetim kurulu başkanı benim. Tüm imza yetkileri bende olacak. Hemen bir basın açıklamasıyla bunu duyuracaksın.
İyi de biliyorsun Menderes hapiste olsa bile yerine Selahattin Bey geçecektir.
Şirketi dün ne yediğini hatırlamayacak yaşta birinin yönetmesi söz konusu bile olamaz.
Sen öyle diyorsan.
Ceyda, tüm çalışanları toplantı odasına toplar mısın? Bir duyuru yapacağım.
Bizim bir bebeğimiz var. Eğer gerçekten böyle bir şey olsa Leyla bunu saklamaz. En azından onun için Leyla bana yalan söylemez.
Peki dinle o zaman. Leyla'nın doktoru anlatsın sana.
Efendim Cihan.
Bora, sana son kez bir şey sormak istiyorum. Bana Leyla'nın hastalığının gerçekten ne aşamada ve ciddiyette olduğu konusunda net bir bilgi verir misin?
Cihan, bak ben artık çok sıkıldım.
Leyla'ya da sana da defalarca açıkladım. Yeter artık. Kabul edin şunu.
Leyla çok hasta. Ve ne senin ne de başka birinin yapabileceği hiçbir şey yok. Beynindeki tümör
artık alınabilecek durumda da değil. Maalesef onun günleri sayılı.
Hem de zannettiğinizden daha az vakti var.
Şşt.
Peki hemen tedaviye başlamaya ikna edersek bir şansı olabilir mi?
İkna edemiyoruz işte biliyorsun. İyileşme ihtimali düşük olduğu için tedavinin sıkıntısını yaşamak istemiyor. Üstelik ağrısını azaltmak için verdiğim ilaçları da kestim.
Bir müddet bünyesini dinlendireceğiz.
Anlıyorum Bora. Görüşürüz. Menderes, topla kendini. Çok az vaktimiz var. Ve onu tedavi olmaya ikna edebilecek tek kişi sensin.
Nasıl olabilir? O ilaçlardan şüphelenmiştim ama bu söylediğiniz korkunç bir şey. Ne demek ölüyor? Yalan bu, olamaz.
Ona hala yardım edebiliriz. Senin şu anda burada olman onu tedavi fikrinden daha da uzaklaştırıyor. Amerika'da bağlantılarım var. Ama o senin yanında kalmak istiyor.
Bu lanet yerde kalamam. O dışarıda hastayken ben burada elim kolum bağlı duramam.
Buradan çıkman çok uzun sürebilir. Vakit kaybediyoruz. Bir an önce Leyla'yı tedavi olmaya ikna etmen lazım. Bunu bir tek sen yapabilirsin. Maalesef sen.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Yani şirketin yönetimini aldıktan sonra.
Kazanmayı, her şeylerini ellerinden almayı, Menderes'in içeride kalması için elimden geleni yapmayı ve ailesinin hayatını cehenneme çevirmeyi.
Bir planın var mı?
Çok yakın bir arkadaşım bir planın, hatta bir de B planın olmadan hiçbir şey kazanamazsın demişti.
Her şeyi sırayla yapacağım. Bu işte benimle misin? Sonuna kadar.
Buradayım değil mi? Ve inan gidecek başka hiçbir yerim yok. Elimden geleni yaparım.
Güzel. O zaman hemen basın açıklaması üzerinde çalışmaya başla.
Büyük bir zevkle. Sen de en az onlar kadar suçlusun Asuman. Korkma bebeğim. Her şeyi yoluna koyacağım. Babanın intikamını da alacağım. Ama önce kendimizi garanti altına alalım. Her şey bizim olduğunda intikam sırası da gelecek.
Gazel, iyi değilsin biliyorum. Ama hiçbirimiz iyi değiliz.
Yanınızda olamadığım için çok üzgünüm. Ama sen de biliyorsun. Babam başka yol bırakmadı.
Ne olursa olsun bir şey yaparken sonuçlarını düşünmen gerekirdi. Artık çocuk değilsin. Sizi uyarmaya çalıştım. Peki siz ne yaptınız?
Evlendik.
Ne?
Biz evlendik. Rüya gibiydi. Sonra o gazete haberini gördük. Ve her şey kabusa dönüştü.
İnanamıyorum. Aklınızı mı kaçırdınız? Bak Gazel, sakın kimseye söylemeyin. Yaptınız madem bir şey, bari çenenizi tutun. Yoksa babamın yüreğine inecek. Zaten Menderes'in davası yeterince yıprattı hepimizi.
Geçmiş olsun Menderes.
Geçmiş olsun abi.
Abi geçmiş olsun. Özür dilerim, buralarda değildim, yanında olamadım.
Boş ver şimdi bunları Mahir. Benim buradan hemen çıkmam lazım.
Nasıl olacak bu Menderes? Dava önümüzdeki hafta. Onun da sonucu ne olacak belli değil. Hala yeni bir ipucu yok.
Ben salı